Herkese iyi günler. Bundan sonra en sık soruları içeren kısa videolarla sizle birlikte olacağım. Bugünkü en sık sorulan soru, çocuğum nöbet ilacı kullanıyor ancak halen nöbetleri devam ediyor. Neden? Evet, aileleri en çok üzen durumlardan birisi de bu. Özellikle ilaç hani başlandıktan sonra tabii ki belli bir oranda iyileşme bekleniyor, doğal olarak beklentimiz bu. Şimdi ilaç gerek tabii ki öncelikle e, nöbetin altında yatan sebep e, bu tedavi sürecini belirleyen önemli bir konu. E, bu sebeple zaten e, hastalar bize başvurduğunda e, araştırma tetkikleri yapıyoruz, tanı koysak bile. E, neler yapıyoruz? M R çekiyoruz. E, neler yapıyoruz? Metabolizma testleri istiyoruz. Bazen yeri geliyor bazı kan tahlilleri istiyoruz. Metabolik testler istiyoruz. E, bazen e, tanı koymak için yardımcı bir teknik olan E E G çekerken de E E G'nin e, gösterdiği sonuca göre de bazen epilepsinin tipini, altındaki hastalığın ne olduğunu ortaya koyabiliyoruz. İlaç başladık. Beklentimiz nedir? Eğer e, idiopatik dediğimiz herhangi altta bir sebep olmayan bir nöbetse, e, risk faktörleri yoksa, çocuğun gelişimi iyiyse, ailede çok bir özellik yoksa, e, o zaman genelde yüzde seksen seksen beş ilaçların etkinliğini bekliyoruz. E, bu demek değil ki ilaç kullanınca nöbetsiz kalacak tamamen. Tabii ki nöbet ihtimali hep var. Ama onun belli bir süre sonra bu nöbet ihtimalini azaltıyor ilaçlar. Peki ilaç kullanıyoruz, hala nöbetlerimiz var. Bir, acaba ilacı gerçekten etkin bir şekilde mi kullanıyoruz? Yani ilacı verilmesi gereken dozda mı kullanıyoruz? Dozda kullanıyor olabiliriz doktorun önerdiği ama kanda yeterince seviyesi olabiliyor mu? Bazen kilograma göre ilaç dozunu ayarlıyoruz, bazen de kandaki düzeyine göre. Bunun dışında ilacı yeterli kullandığımızı düşünsek beraberinde aldığı ilaçlar ya da gıdalar bu ilaçların etkinliğini azaltabilir. Bazen de ilaçların yan etkisini arttırabilir. Buna dikkat edeceğiz. Onun dışında yasakladığımız bazı durumlar var değil mi? Kafein, bazı beslenme çeşitleri, ekran ışıkları, uyku düzensizliği gibi. E bunlar, e bunlar halen yoğun bir şekilde özellikle ergenlik çağındaki çocuklarımızda devam ediyorsa ilaç tabii ki etkinliği azalabilir. Bunun dışında en önemlisi e, bazen ilaçları hani belli dozlarda veriyoruz. İki tane günde bir kez ya da üç kez gibi. Belki o doz ayarlıklarını ayarlamak gerekebilir. Gelelim, her şeyi düzgün yapıyoruz, ilacımızı düzgün alıyoruz, kanda da seviyemiz iyi ama hala nöbetlerimiz devam ediyor. İşte burada tekrardan başa dönüp eğer araştırmaları sonuna kadar gitmediysek araştırmaları, sebeple ilgili araştırmaları tamamlamamız gerekiyor. Çünkü altta bir metabolik sorun varsa belki ona ait özel bir beslenme tipi, belki ona ait bir e, takviye kullanılması gerekiyor. Ya da ona ait bir genetik hastalık olabilir. Bu devam edecek bir olay olabilir. Bunun bir tedavisi olabilir. Örneğin e, Dravet sendromu diyoruz. S C N bir A mutasyonuyla giden bir e, durum. E, burada e, klasik ilaçlar bir süre sonra yetmediğinde bu e, tanıya uygun ilacı seçmek gerekiyor. E, bunun dışında E, zaman içerisinde başta yapmış olduğumuz tetkikler değişebilir. Sonuçlarımız iyiyken e, farklı sonuçlar çıkabilir. Örneğin M R. Yine en çok nöbeti olan hastalarda acaba ilaç dışında bir e, tedavi şansımız var mı? Ne gibi? Diyet gibi, ne gibi? Pil veya cerrahi. E, o zaman başta gördüğümüz bir M R'ı daha sonra ileri bir zamanda tekrarlamak gerekebilir. Çünkü ilk yapılan M R'lar bazen hızlı oluyor, tam formatında olamayabiliyor. Bir M R çekilirken en önemlisi M R'ın epilepsi protokolünde çekilmesi gerekiyor. Bunu bir tekrardan yapabiliriz. M R'a bir göz atabiliriz. İstediğimiz M R dört dörtlük değilse M R'ı tekrarlayabiliriz ki en çok bunu görüyoruz. Daha önce gözlenemeyen doğuştan yapısal lezyonları yakalayıp belki pil, belki cerrahiye yönlendirme şansımız olabilir. Yine nöbetler devam ediyorsa bazen rutin o kısa süreli yaptığımız çekimler değil, gece çekimleri uzun veya videolu E E G birkaç gün süren, hatta kullandığı ilaçları keserek nöbet odaklarını yakalamak için yaptığımız video E E G çekimleri var epilepsi merkezlerinde. Bu gerekebilir. Dolayısıyla burada ilacın etkinliğinin yüzde seksen seksen beş epilepsi tipine göre değişebilir. Beklesek de zaman içerisinde işler yolunda gitmediğinde hem araştırma tanı anlamında hem kullanılan ilacın etkinliği anlamında, kullanılan ilacın nasıl kullanıldığı, dozu anlamında tekrardan değerlendirme yapmak gerekiyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.